Her şey Allah razı olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Her zaman inşallah üstümüzdesin. Teşekkür ederiz her şey için. Hadi gel
İlk günden bugüne kadar sizlere çok büyük destekler oldu. Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Çocuklar merhaba, nasılsınız? Sizi iyi eğlendiriyorlar mı? Önce onu söyleyin bakalım. Pekala, memnun musunuz arkadaşlarınızdan? Okul nasıl gidiyor?
Senin de kurtulayım. İçim rahat etsin.
Sağ olun.
Hadi hadi.
Yani bize böyle kahve. Allah teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Başımda
Size acilen burada bir şeyde klima konusunu halletmemiz lazım.
Evet. Çok sıcak oluyor ya.
Evet.
Birazdan bitiyoruz ya.
Ben bu klima konusunun inşallah üstüne düşeceğim.
Tamam, ben çektim. Al bakayım. Allah razı olsun.
Bunlar artık sizlere hediyelerimiz. Çocuklara da bu hediyeler. Çocuklara da bayramınız mübarek olsun. Sağ olun. Yani bu da akülüydü zaten. Şimdi bir akülü
Asansörde bundan
güle güle kullanın. Bizim yapabileceğimiz bir emrin var mı? Bu klimaları zaten yapacağız şimdi. Her yere bir klima koymaya çalışacağız inşallah.
Allah razı olsun.
Onu inşallah yapacağız. 6 Şubat sabahı saat 04.17'den itibaren buradayız. Arama kurtarma çalışmaları dahil tüm yardım çalışmalarında çadır kentler ve konteyner kentler kurulma ve kurulması dahil olmak üzere tüm çalışmalarda burada yer aldık. Ama tabii ki şunu gördük aslında, depremler yeryüzünden hiçbir zaman eksilmedi ve bundan sonra da eksilmeyecek. Depremlerle beraber biz mühim olan bundan mücadele etmek <clears throat> ve bunun bir gerçek olduğunu bilip ona göre hareket etmemiz lazım. Burada 150 bin insanımız yaralandı, onlarla birlikte yaralandık. 51 bin insanımızla beraber öldük. Ve Allah bir daha depremleri bize yaşatmasın ama bir şeyi gördük biz burada. Hep beraber o günden itibaren tüm ülke olarak teyakkuzdayız ve Tuzla Belediyesi olarak da biz de teyakkuz halinde bu çalışmalarımızı ilk günden itibaren sürdürüyoruz. Dostluk, kardeşlik ve arkadaşlıklar zor günlerde belli olur. Dolayısıyla ülke ve millet olarak da biz bu zor günlerde dostluğu, kardeşliği ve arkadaşlığı gördük. Aslında medeniyetimizin bu gerçeğini gördük. Biz dostluk, kardeşlik ve arkadaşlık medeniyeti olduğumuzun altını çizdik. 85 milyon kardeşimiz ve vatandaşımız 13 milyon kardeşimizin yardımına koştu. Onların bir Ellerinden gelen bütün imkanlarıyla beraber seferber oldular ve yardım ediyorlar ve yardım ettiler. Her ne kadar medeniyetimiz, değerlerimize aykırı davranan ifadeler, söyledi, eylemler olsa da biz bir dayanışma medeniyeti olduğumuzu ortaya koyduk. Ve ilk günden itibaren devletimizin özellikle de sadece kardeşler insanlar arasında olmaz, kardeş şehirler, kardeş ilçeler oluşturularak da ilk günden itibaren bozulan şehirlerin altyapısının geliştirilmesi ve kalıcı konutların yapmak için devletimizin hemen aksiyona geçmiş olduğu, ilk günden itibaren köy evleri ve belli kalıcı konutların temelleri atılmasıyla birlikte bir takvim belirlenmesi ve bu kardeş belediyelerle birlikte biz de Kırıkhan'la kardeş olduk. Tuzla'yla, İstanbul'daki Tuzla'yla Kırıkhan'ın kardeşliğini de ilan ettik ve biz burada tüm belediyedeki belediye başkanı arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kalıcı konutlar bitene kadar da sürdüreceğiz. Depremler ve afetler bir realitedir ama mühim olan bunlar karşısında yalnız olmadığımızı ve asla ve asla yalnızlık ve bizim yalnız kalmayacağımızı bilmemiz çok kıymetlidir. Bu açıdan devlet milletimize ve medeniyetimize de gurur duyduk. Bu kadar kısa sürede böylesine büyük bir afeti yaralarını sararak bir an önce kalıcı konutlarla beraber normal yaşama dönmeyi çalışacak olan bir çalışmayı yapılması ve böyle bir medeniyetin evlatı olarak da hakikaten onur ve gurur duyduğumuzu ifade ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın aksiyon alması, bakanlıkların buradaki araziden hiç ayrılmamaları ve buradaki tüm belediyelerin, valiliklerin, belediyelerin ve tüm kamu kurumlarının işbirliğiyle beraber bir deprem sonrasında yapılabilecek afet koordinasyonu için müthiş bir aksiyon almaları muhteşem bir çalışmaydı. Bu sadece devletin gücüyle, imkanlarıyla alakalı bir şey de değil. Ciddi bir lider ve ondan beraber ekibinin birlikte hareket etmesiyle, aksiyon almasıyla beraber oluşabilecek bir etkindi ki biz böyle bir, ben afet sonrasında dünyada böylesine bir afet sonrasında bu kadar hızlı bir aksiyon alabilen bir olay, bir deprem veya bir afet sonrası oraya görmedim, duymadım. Dolayısıyla biz bunu ortaya koymuş bir millet olarak da onur ve gururluyuz.
Gülşen Çalışlar. Teşekkür ederim. Allah kendine dünya durdukça dursun. Evlatlarını kendine hayırlı evlat eylesin. Hepsinin başı o oğlum.
Ben Zeliha Rışvanoğlu. Çok şükür hamdolsun. Daha nasıl olsun, öyle iyi işte. İdare etmeye çalışıyoruz. Ya işte konteyner verdi, Allah razı olsun Sadi Yazıcı'da. Çok iyi, rahatız. Ne kadar olsa kendi evimiz gibi değil ama çok şükür yani Allah'a. İyiyiz. Her türlü ihtiyacımızı karşılıyorlar.
Ben Zeynep Nal. Allah razı olsun. Sorumlumuz burada iyi bakıyor bize. Devletimiz iyi bakıyor. Allah razı olsun. Noksanlıklarımızı tamam ediyorlar. Devletimizden, insanlarımızdan, hepsinden Allah razı olsun yavrum.
Sağ olun, teşekkürler. Çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz.
Burada çok şükür hani evlerimiz falan gitti ama devletimiz sağ olsun, Şadi Başkanımız sağ olsun. Onların sayesinde burada rahat, huzurlu yatıp uyuyabiliyoruz. Normalde evlere falan giremiyoruz zaten. Hani köylerdeki annemlerimizin, ailelerimizin evine. Tek katlı evde bile, köylerde bile inan rahat uyuyamıyoruz yani giremiyoruz. Ama burada hani emniyette olduğumuzu hissediyoruz. Hani huzur içinde uyuyabiliyoruz en azından.